Fatih, bugün neredeyiz? Beylikdüzü Adnan Kahveci'de Burger Lives. Sinan Bey'in yanındayız. Sinan Bey, kaç senedir bizde çalışıyorsunuz?
Kardeşim hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk. Hamburger ekmekleriyle alakalı kaç yıldır bizimle çalışıyorsunuz?
Şimdi Şef Morkoç'la yaklaşık yedi buçuk yıl, sekiz yıl olacak. Birlikte çalışıyoruz ve yedi açıldığımızdan beri Şef Morkoç'un ekmeklerini kullanıyoruz. Gayet güzel, geri dönüşü de güzel, kalitesi de güzel. Gayet hijyen bir üretim tesisi var kardeşim.
Çok teşekkür ederim. Afiyet olsun. Ee, şimdi kendimize hamburger yapacağız.
Sağ olun.
Bu arada Sinan Bey gerçekten kendisi de etten anlayan iyi bir usta. Et ustasıdır.
Teşekkürler. Sağ olun.
Hamburger köftesi çok başarılı. Bakın şöyle. Ee, harika bir köfte. Biraz sonra tadacağız.
yüz kırk gram bunlar ve yüz seksen yapıyoruz.
yüz kırk gram köfte. Evet, evet abicim. Heh. Şimdi Fatih, hamburger ekmeği bu kalıp, yani mantar taban dediğimiz kalıp ekmek. Basma susam hamburger ekmeği. Bol susamlı. Bu da yeni trend. Tavuk burgerciler daha çok tercih ediyor. Ee, Sinan Bey tabii üçünü de kullanıyor. Üç çeşit de Sinan Bey'de var.
Evet.
Menüsü geniş, güzel bir menüsü var. Ee, bu da yumurta ve susam yok. Sade tercih etmek isteyenler için. Şimdi bunlar da kendimize hamburger yapacağız. Üçümüz kendimize. Evet, şimdi ekmeğin kalitesini sana bu şekilde göstereceğim. Gördün mü?
Ablanızı çağırsınız. Fatma'yı çağırsanıza.
Evet.
Ulaş abi mutfağı özlemiş misin?
Vallahi özledim.
Kırıldı.
Mutfak uzun zamandır girmiyorum. Sinan Bey teşekkür ederiz kendisine. Kapısını bize açtı.
Her zaman şefim.
Bugün mutfakta keyifle hem müşterilerimize hem kendimize hamburger yapıyoruz.
Her zaman. Abi.
Yani gerçekten harika hamburger. Bakın.
Bak bak bak.
Evet. Gerçekten güzel.
Kalite bu.
Eline sağlık. Süper.
Abi ben müşterilerimiz memnun. Ben memnun olmadığım bir şey bir yerden alışveriş kesinlikle yapmam.
Evet.
Biraz kıl bir adamım. Kıl bir esnafım. Bu arkadaşın işte yedi buçuk senedir çalışmamın sebeplerinden birisi işini düzgün yapması.
Teşekkür ederiz. Çok sağ ol.
Kesinlikle aldığını hak ediyor. Verdiğini de biz alıyoruz, hak ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz Sinan Bey.
Gördüğünüz gibi bu şekilde şimdi güzel arkadaşlarımıza, misafirlerimize göndereceğiz.
Bizim için en iyi esnaflardan bir tanesi de Sinan Bey'dir.
Şefim yalnız böyle iyi oluyor ha. Böyle alıştırırsın kendini. Bak.
Tabii. Daha çıkmayız.
Beraber. <laughs>
Bundan sonra buradan çıkmıyoruz, haberin olsun.
Evet şefim, vallahi güzel.
Her gün buradayız.
Evet.
Morkoç'la yani bir şey mi yapsak biz ya? Mutfak programı mı yapsak şefim?
Yapalım tabii ki. Abi, bizim mutfağımız var işte, ne güzel.
Çıkalım bir kanallara. Evet. Evet. Hazıra çekebiliriz. Şöyle ver.
En çok satan hamburgeri yapıyoruz şu anda.
Evet, şu an kibrit. Aa, patatesimiz yok.
Patatesi hemen ben atıyorum. Neredeydi?
Var mı abi burada?
Ne tarafta?
Dur. Abi bir porsiyon oradan sana zahmet sağla da.
Ver bana. Ben biraz torpil yaptım müşterimize.
Heh, tamam. Torpilli olsun biraz.
Şunu koy kenarına. Burgeri yemedik. O kadar yoğun ki sabahtan beri kendimize yaptığımız burgerler müşteriye gidiyor. Şimdi bunu söyleyeceğiz.
Aynen öyle. Her attığımızı kendimize yapıyoruz.
Şimdi Fa- Fatih, yani yaklaşık bir saattir buradayız. İki burger yiyeceğiz, bir türlü yiyemiyoruz çok şükür. Sürekli sipariş geliyor ve yaptıklarımız hepsi müşteriye gidiyor.
Yani biz attığım
Kendimize zaman bulamadık. İnşallah böyle yoğun olmaya devam edecek daha da.
İnşallah.
Biz arada yeriz yani. Biz yesek yemesek önemli değil. Yeter ki Sinan Bey'in müşterileri daima bol olsun.
Karnım aç diye geldi ama her attığımızı gönderirsin.
Evet, vallahi karnımız aç değil. Müşteri geliyor çok şükür. Sürekli müşteri geliyor.
<laughs> Gelsin abi. Onlarsız olmaz. Ne kadar çok hamburger satarsak o kadar Şef Morkoç. Ekmek satacağız ha.
Aynen öyle, aynen. Heh, onları çek, o detayları.
Kibrit burgerimiz. Ekmek de altın gibi, et de içinde harika duruyor. Çok güzel. Şefim sen bu işi biliyorsun.
Fatih, bugün Burger Live's Sinan Bey bize kapısını açtı. Kendi mekanında kendimize hamburger ekmeğiyle, ham, köftesiyle güzel bir hamburger yapmaya geldik. Menüsü o kadar güzel bir menü ki gerçekten sosları şimdi anlatacağım aşamalı bir şekilde. Nasıl yaptığımızı da göstereceğim. Şimdi karamelize soğan koyacağım. Sen soğan seviyor musun?
Vallahi yerim abi.
Soğan, ikimize de soğan koyalım o zaman. Soğanı koyduktan sonra arkasında ben bu peynirle yiyeceğim, kaşar peyniriyle. Sana da cheddar peyniriyle yapalım, doğru mu?
Ben cheddar severim abi.
Tamam.
Şefim bacon da atalım.
Şimdi sırada dana bacon, dana bacon koyalım.
Dana bacon füme.
Dana bacon. Yarısı sana yarısı bana. Çok koymasın. Boğulmasın. Çok güzel bir... Şimdi şöyle özel Sinan Bey'in hazırlamış olduğu trüf mantarlı bir sosu var. Sosu ekmeğimize, daha doğrusu bir dakika. Şimdi ekmekleri önce bir ızgarada iz vereceğiz ekmeklere.
Şefim.
Izgarada iz vereceğiz. Bu izin amacı nedir biliyor musun? İçindeki tereyağı var ya. Tereyağı şu anda dışarıda ekmek donmuş. Birazcık o içindeki katılaşmış tereyağı. Izgaraya vurduğumuzda tereyağı harekete geçiyor ve kokusu buram buram burnumuza vuruyor. Bak şu anda ben kokusunu hissediyorum tereyağında. Yani burger yapan mekanlara bunu kesinlikle öneriyoruz. Ekmeği mutlaka ve mutlaka ateşe temasla buluşturun. İçindeki tereyağı harekete geçiyor ve kokusu inanılmaz derecede artıyor. Hafif bir iz vereceğiz. Bak böyle. Evet, şimdi şunları da şöyle çekelim. Şimdi soslarımızı koyalım. Trüf mantarlı sos.
Biraz sağla şefim.
Biraz sallayacağız.
Evet.
Tabii uzun zamandır mutfakta çalışmadığımız için biraz paslandık değil mi Sinan Bey? Sinan Bey, bu sosumuz ne sosu?
Bu red sos ev yapımı.
Red sos, ev yapımı.
Bizim soslarımızın hepsi ev yapımı.
Yani tatlı ekşi bir sos.
Tamamen kendi, tabii tabii tatlı ekşi böyle.
Sos gerçekten harika gözüküyor.
Biz kendi tamamen ev sosu.
Ben biraz bol koyacağım. Bol koyacağım. Şimdi Sinan Bey'in yine kendi eliyle yapmış olduğu, daha doğrusu sen mi yaptın, yenge mi yaptı?
Hazır bir sos yok burada.
Doğru söyle. Bunları yenge yapıyor.
Şefim vallahi ev yapımı bu da ama soğan parçaları bunlar.
Soğanı, soğanı, soğanı kıtır yapmış böyle ufak ufak.
Kavrulmuş soğan parçaları.
Yenge yapıyor, kendisi yapmıyor da. Bunu da koyalım böyle.
Bol koy şefim. Güzel oluyor, yakışıyor.
Soğanı bol koyalım biraz. Kendisi öyle tavsiye ediyor.
Evet şefim.
Evet, çok iyi, süper. Şimdi ne koyabiliriz? Domates sever misin Fatih?
Abi yerim.
Domates koyalım. Burgere bak ya. Gerçekten harika bir burger. Şimdi neler yok ki? Malzeme bol.
Turşu koyabilirsin, jalapeno koyabilirsin.
Turşu sever misin? Tamam, turşu da koyalım. Turşu koyduk. Jalapeno biberimiz var burada. Acı. Acı sever misin? Közlenmiş biberimiz var. Acı sever misin?
Severim abi, acı da yerim.
Ben acı sevmiyorum. Bu şekilde bir tane koyuyorum. Onu da sen ye. Şimdi burgerimiz hazır hemen hemen. Köftemizi alıyoruz. Koyuyoruz buraya. Bu da senin.
Vay.
Harika görünüyor. İnan ki.
Şefim.
Son dokunuşu yap.
Evet. Bak şimdi olmadı.
Şefim.
Bir eksiğimiz var. Nerede patatesimiz Sinan Bey? Bu meşhur patatesim var ya. Bundan biraz koyalım mı?
Şefim tabii siz bilirsiniz.
Bakın şöyle patates koyacağız.
Kibrit hepsine yakışıyor bu arada.
Kibrit patates. Gördün mü? Harika bir patates gerçekten. Çıtır çıtır böyle. Buram buram. Sen buna da bir aroma katmışsın gibi bir şey. Ne var bunda?
Ufaktan bir baharatımız var efendim.
Kajun, kajun baharatı var. Sen var ya sen. İşi biliyorsun vallahi, helal olsun. Evet. Şimdi. Nasıl burger?
Şefim bu lezzeti hapset.
Harika bir burger. Şöyle batırıyoruz bunları.
Evet.
Ne yaptık? Servis tabaklarımız. Oo, süper.
Servislerimiz hazır şefim.
Şöyle. Evet. Nasıl burger oldu? Elime sağlık değil mi? Daha bitmedi. Ne koyacağız?
Şefim patateslerimiz var. Böyle. Bugün Şef Morkoç'tan burger.
Evet, harika. Ekmeği görüyor musunuz? Ekmek yumuşacık. Çok güzel. Hadi bize afiyet olsun. Teşekkür ederiz Sinan Bey. Çok sağ olun.
Şefim afiyet olsun. Eline sağlık.
Sağ olun, çok teşekkürler. Şöyle koyalım. O tarafa yaptığımız burgerler. Burger Live'sta hazırladık. Kendimiz yiyeceğiz. Elinize kolunuza sağlık Sinan Bey. Her şey çok kaliteli.
Şefim.
Malzemen harika.
Senin de eline sağlık. Şefim ben yapacağım dedi.
Evet.
Zaten kendisi de çok ünlü bir şefti.
Menüyü ben kendi, kendi kendime oluşturdum.
Kendi tamamen. Belki tutarsa şefim menüye de koyarız.
Müşterilerine de, evet, müşterilerine kesinlikle sun bunu.
Çünkü ne varsa buradan beğendiğini koydu içine.
Her şeyden koydum ben. Aynen, çok güzel.
Bakalım tadacağız.
Teşekkür ederiz. Eline emeğine sağlık.
Şefim eline sağlık.
Hadi yiyelim.
Hadi bakalım.
Sinan abi, vallahi seni yorduk.
Ya ne yorması ya. <laughs> Eğlenceli oluyor.
Ondan sonra sana gündüz geleceğiz abi.
Bana gündüz gelsin.
Gelirsek sana güzel bir... Sinan Bey, hamburgeri kendimize yaptık.
Şefim.
Şimdi şimdi bir tadım yapacağız.
Şefim bak bakalım nasıl bir şey çıkmış ortaya.
Şuraya bak ya maşallah. Bir şey söyleyeceğim.
Harika bir şey.
Ekmeğin senin mantar tabanı özellikle istiyorsun değil mi?
Özellikle ben bunu istiyorum. Seviyorum.
Mantar tabanı çok güzel. Çeşit çok.
Mantarda var. Çeşit. Ya zaten şöyle söyleyeyim. Bir on beş yirmi çeşit var galiba sende.
Var var. Çeşit çok.
Renkli renkli ekmeklerini de gördüm.
Renkliler de var.
Ispanaklı, şeyli bir isimleri çok aklıma gelmiyor ama domatesli var.
Evet. Domat, domatesli.
Ben çok gördüm.
Aynen.
Görüntüleri de çok güzel ama onlardan bir hamburger ben de yapıp deneyeceğim.
Ee, eline emeğine sağlık. Gerçekten mekanın harika.
Şifa olsun şefim. Allah razı olsun şefim.
Ee, ekmeği kendimiz yaptık bugün.
Ekmek güzelse hamburger güzeldir şefim.
Güzel bir köfteyle buluşturduk. Ee, harika bir tadım.
Şu an onlar aşk yaşıyor.
Aynen, kesinlikle.
Patlat bakayım şefim.
Şimdi patlatacağız.
Bir patlat bakalım.
Bir tadım yapalım bakalım.
Şöyle şefim. Oh, baklava yani ters ısırırsın ya.
Hmm.
Sen de o şekilde biliyorsun bu işi.
Güzel mi?
Çok iyi vallahi. Süper.
<laughs> Şefim
Sosun trüf mantarı buram buram böyle tabii ki damak tadıma e, vurdu.
geliyor mu? Biraz daha az sıktın aslında. Biraz daha biraz fazla sıksaydın daha lezzetli olacaktı.
Ben şu an trüf, trüf mantarını bariz bir şekilde aldım yani kesinlikle. Süper.
Afiyet olsun şefim ama e, genelde ekmekle ilgili geri dönüşler çok güzel.
Eline sağlık. Çok güzel.
Hamburgeri hamburger yapan gerçekten ekmektir.
Abi şimdi hepsi bir bütündür. Ekmek güzel oldu mu, köfte güzel oldu mu, hizmet güzel oldu mu, güler yüz oldu mu kesinlikle her şey tamamdır.
Aynen öyle.
Yani.
Et olmadan ekmek olmaz. Ekmek olmadan et olmaz. İkisinin kalitesi de bir olduktan sonra ortaya bu güzel görüntü çıkıyor.
Aynen. Kesinlikle. Çok teşekkür ederim.
Ulaş Bey, çok sağ ol kardeşim. Teşekkür ederim. Bu güzel ekmeklerin için.
Sağ ol. Çok teşekkürler. Değil mi?